Abi bu zamanda dükkan açmak mantıksız mı? Ekonomi kötü ya, sence biraz beklemek mi şu an? Abi o askerlik gibi. Ben askere iki bin yedi yılında gittim. Ben askere giderken liseyi bitirdiğim gibi gittim. Hatta ben lise diplomam yok zannediyordum. Yıllar önce, iki üç yıl önce burada yayın esnasında çekmeceyi karıştırırken lise diploması çıktı çekmecede. Ulan dedim ben lise mezunuymuşum, diplomam varmış. Ben liseden mezun olmadım hatırlıyorum. Çünkü daha ben lise sonda okul devam ederken son artık karneleri dağıttılar ama benim beş altı tane bütünleme dersim vardı hep kaldığım. Diplomayı almadan askere gitmiştim. Ama sonra herhalde askerden geldikten sonra o dersleri verdim mi ya da acıdılar bana diplomayı mı verdiler, nasıl oldu bilmiyorum. Diploma çıktı çekmeceden, lise diploması. O zamanlarda gitme, ertelettir. Hep sıkıntı var, savaş var, şu an bu var, bu şu. Hep gitme diyorlardı. Ekonomide, kötü ekonomilerde dükkan açmak da böyledir. Abi işte doğru zaman mı? Şimdi açmasak mı? Kötü gibi duruyor abi. Abi o yirmi yıldır öyle. yirmi yıl önce sanki ben tekel açarken e, dükkan açmak için bal kaymak dönemiydi. O zaman da sıkıntılıydı abi. Hep sıkıntılı. yirmi yıldır dükkan açmak risk. Ama sen doğru proje, doğru konumdaki dükkan, doğru iş fikri, doğru esnaflıkla en kötü zamanda dükkan açarsan daha çok para kazanırsın. Sen bugün diyelim erkek giyim butik açacaksın. Ekonomi kötü. E kardeşim ekonomi iyi olduğu zaman zaten hangi salak gelecek senin tabelanın adı belli olmayan yerden kazak alacak? Herkes gider Kotton'dan alır, L C Waikiki'den alır, mağazadan alır kazağı. Neden gelip senin butiğinden köşe başındaki e, küçük giyim dükkanından kazak alsın kendine? Adamın parası var, ekonomisi iyi, maaşı güzel, geçim sıkıntısı yok. Neden sana gelip kazak alsın? Gider mağazalardan alır abi, en kalitelisini alır. Tam olarak zaten dükkancılık, esnaflık böyle kötü ekonomilerde olur. Ama fikrin iyiyse, dükkan konumun iyiyse, esnaflığın ticaretin iyiyse ve yapacağın işte uzmanlığın varsa bu bir avantaja döner. Bunlar yoksa da iyi ekonomide açarsan zaten hepten naneyi yedin. <coughs> Kapış? Siz düşünün şimdi yani yemek yediğiniz esnafı düşünün. Alışveriş yaptığınız esnafı düşünün. Yaşam şartlarınız, geliriniz, gelir düzeyiniz, alım gücünüz daha yüksek olsa oralardan mı alışveriş yaparsınız? Hayır. O yüzden kötü ekonomilerde girişimci olacak adam daha avantajlıdır. Dükkan açan adam daha avantajlıdır. Sen Türkiye'nin ekonomisi Avrupa gibi olsun.
Bir tane tekel büfe kalmaz ya lan. Bak Türkiye'nin ekonomisi, alım gücü Avrupa'daki gibi olsun, dünyadaki gibi olsun bir tane tekel büfe bulamazsın. Bir tane bakkal bulamazsın. Oğlum alkol alan adam salak mı? Gider Migros'a, Carrefour'a arabasıyla, Togg'una biner, Tesla'sına biner, A V M'nin otoparkına arabayı bırakır. Gider abi Carrefour'dan erzağını alır, viskilerini alır, bir koli birasını alır kasayla. Koyar abi, iner tekrar alışveriş arabasıyla Tesla'nın bagajına dizer bunları. Adam on beş gün zaten ne sigara alır bir daha bir yerden, ne gider iki tane bira ver bana der. Adam kasayla almış koymuş evine. Ekonomi iyi olduğu zaman zaten tekel büfeler iş yapmaz. Ekonomi iyiyken genç nüfus gider zaten barlara, pavyonlara. Pavyon lafın gelişi yani eğlence, alkollü eğlence mekanlarına gider. Kız arkadaşınla alkollü bir restorana gider. Alkolünü orada alır. Ekonomi kötü olduğu için gidiyor tekel büfeden iki tane bira alıyor genç nüfus. Ekonomi iyi olsa neden yani iki bira alıp parkta içsin çocuk? Gider restoranda alkollü yemeğini yer kardeş. O yüzden bazı sektörlere ekonominin kötü olması lazım. Ekonomi alım gücü iyi olursa o sektörler zaten silinir. Bırak iş yapamamayı, komple kapanır, silinir gider. Abi bana ekonomiyi anlatmayın. Ben iki bin on sekizin sonunda dükkan kapatan bir esnafım. Tekel büfe kapatan bir esnafım. Aradan beş sene geçti. Emin olun o zaman da bundan iyi değildi. Hani bundan iyiydi de iyiydi de ben durup dururken bir dükkan kapadım yani. Kötüydü ben biliyorum ya. Yeri geliyor ayda üç defa yirmi dört saat dükkanı kapamadan devam ediyordum sabah. Sabah dokuzda açıyordum dükkanı. Tekel büfe kaçta kapatır? Gece on iki bir. Gece on iki bir oluyordu, ben dükkanı kapatmıyordum. Sabaha kadar durmaya devam. E sabah da devam yani bir dahaki gece on ikiye bire kadar. Çift mesaiyi yapıyordum yani uykusuz. Döndürebilmek için ödemelerimin yoğun olduğu zamanlarda çift mesai yapıyordum abi. kırk sekiz saat dükkanı açık tutuyordum tek başıma. İkinci bir adam yok. E, iyi olsa neden kapatayım abi dükkanımı ben? iki bin on sekizin sonunda da durum böyleydi yani. Yani bu esnaflıkta, ticarette durumlar Türkiye'de yirmi senedir böyle. Ha yirmi senedir ticaretten parayı bulanlar yok mu? Var zaten, anlattığım da bu. Durum ne kadar, ekonomi ne kadar kötü, insanların alım gücü ne kadar kötü, bozuk. Senin sıfırdan başlaman için o kadar şartlar elverişli demek. üç sene önce ev araba aldık diyenler neden bedava aldık diyorlar. E çünkü senin gibi matematikten anlamadıkları için. üç sene önce aldıkları evi arabayı bugünün fiyatlarıyla kıyaslıyorlar. üç sene önce sen evi arabayı o paraya aldın ama sen maaşlar orada değildi ki yani. Atıyorum üç sene önce yani neyse bu anlatılmayacak bile bir şey. Finansal terim olarak level bir. Birinci sınıf öğrencisine anlatılmayacak bir şey yani bu finansta. Onu diyen adam zaten boş konuşuyor.
Bugün ev alırsan ona bakarsan üç sene sonra da aynı şeyi üç sene sonra bugün aldığın ev için de diyebilirsin. Bugün ev al bir milyona, üç sene sonra bir milyona ev bedava olacak. O zaman bugünün ekonomisi iyi mi oluyor? İyi demek mi oluyor? Madem zamanında bedavaydı evler de senin annen baban gerizekalı mıydı? Neden almadı? Senin babaannen deden gerizekalı mıydı? Neden almadı? E değildi. Senin annenin babanın da kafası çalışıyor. Dedenle babaannenin de kafası çalışmıyor. Çalışıyor. O zamanlarda ona göre pahalıydı o rakamlar. elli bin liraya ev vardı ama o zaman da elli bin liraya ev varken neden millet salak mı almadı? O zaman da elli bin liraya ev alım gücüne göre pahalıydı. Gelirlere göre yüksekti. yirmi üç yıllık esnafım kardeşim, böyle piyasa en kötü zamanda bile olmadı. Abi bak e, piyasa dediğimiz şey bir, nasıl söyleyeyim sana, uzaydan bakacaksın piyasa dediğin şeye. Bir, globalden başlar, dünya genelinde. İki, indirgersin onu kendi ülkene. Üç, kendi ülkene indirgedikten sonra İstanbul'da ticaret bozulabilir. Ama bir bakarsan Hatay'da güzel gider. Bir bakarsan Hatay'da, Antep'te deprem olmuş, oralarda bozuktur. Bizim depremden sonra Trakya'daki ticaretler aldı oradan gelen göçlerle. Arttı yani, bayağı bir arttı. Hacim arttı. Çünkü çok fazla göç geldi oradan Trakya'ya. E şimdi Trakya'da işler düzeldi, piyasa iyi diye Türkiye'nin ekonomisi mi iyi oldu? Hayır. Bu taraflarda düzeldi ama Adana, oralar moralar ekonomi kötüleşti. Depremden korkanlar, deprem olmayan vilayetler de, yakın iller de korkudan kaçtı. Oralarda bozuldu, burada iyi. Daha da indirgersin, şehirleri de geçersin. Aynı şehirde semtlerde bile dönem dönem piyasa değişebilir. Semtleri de indirge, mahalle mahalle, sokak sokak bile değişebilir. Dükkan dükkan bile. Yan yana iki esnafsındır. Biri bir dönemde iyi işler derken sen kötüsündür. Bir dönem gelir senin işler iyiyken onunki kötü olabilir. Ki bu sektör sektör de değişir. Yani senin yirmi üç yıllık esnaf olman ve bugüne kadar hiç bu kadar kötü işlerinin olmaması ülkenin ekonomisini sentezlemez. Ticaret piyasasını sentezlemez. Ülkenin ekonomisi kötüdür. Ancak ülkenin ticaret yapanları hala da para kazanıyor. Yani, yani nereden yaparsan yap abi hesabını. Ama sen dediğim gibi yaptığın işte uzman değilsen falan, müşterini tutamadıysan, e, zamanla müşterini küstürdüysen falan filan, gerilemeye gittiysen bu sadece ülke ekonomisiyle alakalı bir şey değil. Ha, ülke ekonomisi de kötüdür ama o ayrı bir konu başlığı, ayrı kitap o. Buradaki ticaret yapanların avantajlarından bahsediyoruz. Ülkenin ekonomisi ne kadar kötü, ticaret yapan adam o kadar avantajlı. Çünkü sen L C Waikiki değilsin abi. Sen küçük esnafsın. Adam zaten parası olmadığı zaman geliyor sana. Alım gücü darken geliyor. Alım gücü yükselince adam sana niye gelsin daha?